Bir diğer egzersizimiz omuz eksternal rotasyon egzersizini göstereceğim. Ayakta duruş pozisyonunu aldıktan sonra omuzlarımı ve kollarımı şu şekilde açıyorum. Daha sonrasında nefes alarak yavaşça aşağıya ve yukarı yönde hareket ediyorum. Eğer bunu zorlaştırmak isterseniz evde bulduğunuz ufak nesnelerle birlikte ellerimizi alarak daha da zor bir halde yapabiliriz. Bu egzersizimizi 10 tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Sırt bölgesini rahatlatmak için duvarda bir diğer esnetme hareketimizi gösteriyorum. Şu şekilde bacaklarımı omuz genişliğinde açtıktan sonra kollarımı da yine omuz genişliğinde paralel olacak şekilde yerleştiriyorum. Bir adım geriye gidiyorum ve nefes alıyorum. Verirken öne doğru esniyorum. Nefes aldım. Verirken öne doğru esniyorum. Biz kliniğimizde gördüğümüz çoğu kifoz hastalarımızda katılık hissinden, postür problemlerinden ve ağrıdan şikayet ettiklerini gözlemliyoruz. Bu süreçte erken teşhis ve doğru tedavi protokolü ile tedavide amacımız komprese uğramış alanlara, o alanlara boşluklar yaratmaya çalışmak ve omurgayı nötral pozisyona getirebilmek.